Arkadaşlar kaldığı yerden devam edeceğiz. Şimdi bunu böyle yaptık. Sadece yüzünü mü çizseydim bilmiyorum ama. Şunu şöyle.
Abi bunu tutman gerek. Perdeyi kapatayım. Işıktan kağıttaki şey gözükmüyor. Şuradaki. Lan! Heh. İyi böyle. Tamam. Gözüküyor mu? Gözüküyor. <laughs>
Ya ben kendim tutamıyorum kaşeyi, silgi.
Gövde çok kötü oldu.
Hemen silgi. Sil şunu.
Abi yanlışlıkla bir elimi koydum kameraya.
Nasıl lan?
Az önce sen bana verirken tablet.
Şimdi gösterebilirsin Taylan yine. Gösterebilirsin. Tamam. Dur böyle değil biraz. Şöyle tut. Tam böyle. Sen havaya kaldırırsın. Şöyle.
Böyle gözükmüyor.
Arkadaşlar biraz kardeşime kameramanlık öğretiyorum da.
Sen çok biliyorsun ya sen.
Kameraman çeksem olurum ben kamera. Ama ben futbolcu olacağım için kameraman yok. Arkadaşlar duyuyor burada söylediğini.
E abi.
Hı.
İyi. Ben de ödevimden sonra video çekeceğim. Olur mu?
Bilmem.
Yapacağım.
Şimdi aynısını buraya çizelim.
Yes yes yaptım. Ayakları kö kötü oldu.
Ne yaptım lan ben? Ayaklar birazcık kötü oldu. Ben ayağı çok iyi çiziyordum Sonic'e çok eskiden. Ben bunun bayağı filmine gittim. Ya, bütün çıkan filmlerine gitmişimdir.
Üç kere gitti galiba. Değil mi?
Evet. Ya şu ayağının şurasını hep karıştırıyorum. Kafam karışıyor.
Arkadaşlar ben çok iyi kameran kameran değilim.
Ayak, ayakkabılar çok kötü oldu.
Geminin gemi gibi oldu.
Senin ayakkabına ha ben. Ha, gemi çiziyoruz burada. Bunun boyamasını yapabilir miyiz? Şu dakika yeter gibi. Şimdi
üç dakika kaldı.
böyle yapacağız. Bir şey olmaz, boş ver.
Atiz dahil kumaş. Arkadaşlar.
Şimdi çizim böyle oldu.
Bitti mi abi?
Yok.
Sonic. Sonic yazdım.
Son iki. Şimdi ben bunu tutacağım, sen boyamaları getir. Yani benim kalemliğime çantamdan getirsen.
Hangi renkleri getireyim?
Arkadaşlar çizim boş. Ha, buradaymış kalemlik, tamam. Şimdi kalemliğimiz burada. Çıkar şunu. Böyle. Şimdi kameramanlığa devam edeceksin sen. Gel Taylan.
Sana bir kalem çıkardım.
Hayır hayır. Tahta kalemi olmayacak tabii ki de. Şimdi mavi boyamızı bulalım.
Eh. Senin üstüne.
Açık yapacağım ben. Taylan biraz doğru düzgün çek. Mesela yani şöyle.
Ne yaptın?
Ne oldu lan? Heh, böyle çek yani. Tek elle çekemiyorum ki.
Birazcık sarsılıyor ama.
Bir şey olmaz. Şimdi açık yap, açık renk yapmak istiyorum ben.
Videomuz dört dakika olacak galiba. Ya da beş dakika bir video olacak.
Yok. Şu an on dakika süremiz var. Videoya göre tabii ki de. <clears throat> Ne kadar kalmış? Son beş dakikamız kalmış. O yüzden biraz hızlı boyayacağım. Bu videoyu şu anlık böyle boyuyorum ama siz hızlandırıp izleyebilirsiniz.
Nasıl?
Böyle boyayayım da bilenler bilir hızlandırmayı YouTube'dan.
Şuradan mı? iki bilmem. iki yazıyor böyle. Ama.
Ha, ben buradan hızlandırayım hemen. Yok lan, bu yakınlaştırmaymış. Devam edelim.
Hızlandırma nasıl?
<laughs> Ne diyorsun lan? Önce.
Kız saçı gibi oldu.
Yok oğlum.
Ay tac gibi oldu. Kameramanlık da çok kötü. Be, baba.
Oğlum sen asansörde mi kaldın lan?
Gözüm yaşlandı baba. Baba.
Ka- Tamamdır.
Things, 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 things.
Şimdi ne yapacağız? Biliyor musunuz?
Ciddi Freddy Fazbear.
Şuralara devam edelim.
Koca ayı gibi oldu.
Sen sonra.
Maşayla koca ayını.
Arkadaşlar burada, burada bir videoyu durdurabiliriz.
Durdurayım.
Çünkü ben kalem tıraşı açacağım. Evet dur dur. Arkadaşlar kaldığım yerden devam ediyorum ama size öncelikle bir şey göstereceğim. Kalem tıraşım nasıl? Yorumlara yazın. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Ding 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 ding. yedi dakika olmuş.
Olur. Sonra ter rengine geçeceğiz tabii ki de.
üç dakikan kalmış.
Evet üç dakika kaldı arkadaşlar. Hemen hızlı boyamamız gerekecek, ten rengi lazım. Şimdi ten rengimizi aldık. Buraya boyayalım.
Ten bengi.
Biraz hızlı boyadım. Boyuyorum, o yüzden taşırıyorum.
Sonuçta gözlerinin şuralarını da boyamayacağım mı?
Oralar boş kalacak.
Şevi şevi şevi.
Galiba.
Memesi bol.
Oğlum sen şarkı mı biliyorsun?
Şevi şevi şevi.
Bu kafadan atıyor. Öyle bir şarkı var ama söyleyemiyor işte.
<laughs> Şevi şevi şevi. Memesi bol. Avokado bol. Vanashıtı bol. Şevi şevi şevi. Memesi bol. Şevi bol.
Nasıl bu olanı?
Avokado bol. Tekafıtı seyli.
Hatırladığıma göre şu Sonic'in ayakkabısı kırmızıydı. Ben hemen kırmızı kalemimi alıyorum.
Şey mi şey mi şey. Ben de Sonic'e bakayım.
Oldum.
Dings dings.
Allah Allah.
Ne oluyor lan?
Hiçbir şey.
<laughs> Abi.
Böyleydi galiba hatırladığıma göre.
Abimin kalem kutusundaki kırmızı çok komik. Küçük.
Şimdi yeşil almamız gerekecek çünkü Sonic'in gözü yeşil. Buna
Yemil. Stop Freddy Fazbear.
kapalı yeşil.
Cheeto Freddy Fazbear. Fazbear. Fazbear.
Sonic'imiz bitti.
Dings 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 dings.
Dur. Oğlum sus.
Dings dings
Ya sus. Döveceğim ben seni. Arkadaşlar nasıl oldu ben bir göstereyim kendi elimle.
dings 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 dings.
Ya yapma.
Arkadaşlar Sonic böyle oldu. Sonic iki.
Ronaldo'yu da göstersene.
İşte kardeş. Ha?
Ronaldo.
Ronaldo. Ya kendi kendime çizmeye çalıştım. YouTube'dan baktım biraz.
What the fuck?
Küfür etme oğlum, küfür etme. Sen beni bir çek. Şimdi. Hadi. Ee, arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Dedi.
İşte Sonic'i çizdim.
Sonic iki sinemalarda yirmi üç Kasım'da yayınlanacak.
İşte böyle oldu. Yorumlarınızı yazın. Ondan kaç veriyorsunuz? Yorumlarınızı abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.